Akşam Gazetesi Spor Editörü Tamer Ayeri bizimle birlikte haftanın futbol başlıklarını konuşacağız. Haftanın futbol başlıklarını masaya yatıracağız. İlk haberimize başlayalım. Geçtiğimiz haftalarda Pelkas'ın sakatlığını konuşuyorduk. Peki bu hafta son durumu ne? Ne zaman iyileşecek? Maçlara ne zaman çıkacak?
Ya Pelkas bir çarpışma sonucu bir sakatlığı oldu. Bir şuuru kapandı, hatırlayamadı. Ama şu anda Pelkas'ın durumu iyi. Bir iki günlük bir dinlenmesi gerekecek Pelkas'ın. Ama pazar günü oynayabilir. Pelkas'ta bir problem yok.
Hı hı.
Bu birazcık hani bir yere sert bir şekilde kafanızı çarptığınızı düşünün. Tedbir amaçlı her türlü zaten sizi alıyorlar oyundan.
Doğru.
Bir iki günde dinlendiriyorlar. Onun durumunda bir farkı yok yani. Ha duvara çarpmış kafasına, rakibe çok kötü çarptı çünkü. Ama bir problem yok. Pazar günü oynayabilecek Pelkas. Sorun yok.
Peki, Pelkas'ı konuştuk. O zaman Mesut Özil'i de soralım. O da bir sakatlık geçirmişti. Onda son durum ne?
Benim şahsi fikrim Mesut'la ilgili bağlarında problem var da bir buçuk iki aydan önce dönemez. Biz Mesut olayını konuşmuştuk.
Ciddi yani durumu.
Ciddi. Ee, yani Mesut transferinde şöyle bir durum var. Yani iki bin on dörtten beri Fenerbahçe herhangi bir kupa kazanamıyor. Yani hiç sabrı olmayan bir kulüp varsa o da Fenerbahçe sportif başarısızlığa bu, bugün itibariyle. Ben hani Mesut olayında benim şahsi fikrim şuydu. Sezon sonunda mukavelesi bitecekti zaten Arsenal'de. Şimdi Mesut'un maç açığını Fenerbahçe'de kapatması güzel bir şey ama Fenerbahçe'nin Mesut'un bu açığı kapatacak zamanını bekleyecek vakti var mı?
Zaman yok.
O sıkıntı. Ben Fenerbahçe'nin yerinde olsam yine anlaşırdım Mesut'la. Tamam, problem yok, alın Mesut'u ama sezon sonu imza attırırdım. Sezon başı kampında Mesut takıma dahil olurdu. Şimdi geldi, maç eksiği vardı, sakatlandı. Sakatlıktan sonra nasıl dönecek, nasıl toparlayacak? Sezon sonuna kadar Mesut'tan ben zaten normal şartlarda bu sezon için bir şey beklemiyordum. Hani seneye belki eski ritmini bulurdu ama bir de sakatlık çok kötü oldu Mesut için.
Doğru. Peki Fenerbahçe başlığını kapatalım. Beşiktaş e, diyelim yaz transfer dönemi için Thomas Henry'nin adı geçiyor. Bu transfer gerçekleşir mi? Sen nasıl bakıyorsun?
Ya e, Thomas e, Forvet Beşiktaş devre arasında istedi ama bir mali koşullar sebebiyle bu transfer olmadı. Belçika'da oynuyor zaten. Leuven'de. Bu sezon yanılmıyorsam yirmi yedi lig maçında yirmi gol attı. bir doksan bir boyunda bir oyuncu. Yani hava toplarında çok etkili, sırtı dönük oynayabiliyor. Olabilir ama Beşiktaş'ın bu transferi yapabilmesi için oyuncu satması gerekecek. Çünkü mukavelesi devam ediyor iki bin yirmi üçe kadar.
Kaç oyuncu satması gerekiyor? E, Thomas Henry için ne kadar bir ödeme yapması gerekiyor peki tahminine göre?
Şimdi Belçika Ligi'nde çok aman aman büyük paralar vermenize gerek yok bir futbolcu almak için. Bir de Leuven'de oynuyor. Yani ben Larin'i satacaklarını düşünüyorum sezon sonunda. Larin'i satıp e, Thomas Henry'yi alabilirler.
Hı.
Anca bu şekilde olur. Aboubakar zaten dokunulmaz. Yani bu performansıyla hiçbir şekilde Aboubakar bir yere gidemez zaten Beşiktaş açısından. Mutlaka futbolcu satması gerekiyor Beşiktaş'ın alması için. Gelirse etkili olur ama. Bir ihtimal var. Al, alma şansları var yani Beşiktaş'ın.
Peki. Peki. E bir de Cenk Tosun soralım hazır Beşiktaş başlığı açmışken.
Hı. O da sakat. Ee, yani Cenk Tosun da Avrupa Şampiyonası öncesi sakatlanması kötü oldu. Bu aralar herkes dökülüyor sapır sapır. Yani Cenk de sakatlandı. Bir, o da bir on gün on beş güne döner diye tamamen hazır olur diye düşünüyorum Cenk Tosun.
Onun durumu o kadar ciddi değil o zaman Mesut Özil.
Değil ama işte Cenk Tosun kiralık olduğu için zaten sezon sonu dönecek. O yüzden Beşiktaş'ta biraz forvet arıyor.
Olabildiğince oynaması gerekiyor yani diyorsun bu sezonda.
Evet ya milli takım açısından öyle evet.
Doğru. Peki e, Sergen Yalçın konuşma yapmış oyunculara, takımı nasıl motive ediyor? Bunu da soralım sana.
Şimdi Sergen Yalçın'ın motiv- motivasyon konuşması biraz Galatasaray üzerinden gitti. Şöyle Galatasaray biz konuşmuştuk bunu kolay bir fikstür kağıt üstünde ama işte saha üstünde öyle olmadı pek.
Evet.
Kolay fikstür.
Doğru.
Sergen Yalçın da bu şekilde maç maç motive ediyor oyuncularını. Şimdi Başakşehir'le oynayacak Beşiktaş. Sonra yine kupada Başakşehir'le oynayacaklar. Sonra e, Fenerbahçe derbisi olacak. O derbi yani tabii bu, bu haftaki maçların da bir sonucunu görmemiz lazım ama epey bir kritik olabilir. Yani ikisinden birisi için özellikle. Hani Fenerbahçe puan kaybederse, Beşiktaş kazanırsa Fenerbahçe'yi kopartabilir yarıştan. Hani o derece bir hale gelebilir ama bu haftaki maçların sonuçlarını görmemiz lazım. Sergen Yalçın da Galatasaray üzerinden uyarı yaptı oyuncularına. Her maçı ciddiye alın, işte her, her takım her, herkes her sonucu alabiliyor diye. Beşiktaş şimdilik iyi gidiyor. İyi futbol oynamıyor ama sonuç önemli sonuçta. Onu da istediklerini de alıyorlar sahada.
Doğru. Doğru. Peki. Ee, bir Fenerbahçe'ye geri dönelim, sonra Galatasaray'la devam edeceğiz.
Hı.
Caner Erkin'i sormadım. Kadro dışıydı.
Hı hı.
Affedilecek mi? Ne olacak son durum?
Caner affedildi. Ee, ama şimdi kağıt üstünde affedersiniz sözlü olarak ama sahaya çıkabilecek mi ona bakacağız tabii.
Evet.
Yani Fenerbahçe kazandı. E, mevcut sistemde Fenerbahçe, ben bundan önce de söylemiştim. İyi gittiği sürece Caner Erkin oynayamaz. İşler kötü giderse Caner Erkin tekrar e, kadroya dahil edilir. Yani ilk on bire girer. Bu her futbolcu için geçerli. Bu Caner özelinde söylemiyorum bunu. Yani bu tip işleri hep biz gördük. Kadro dışı bırakılıyor. Takım iyi giderse kimse suratına bakmıyor kadro dışı kalanı. Ama kötü giderseniz bir şekilde dahil oluyor. Caner affedildi. Özetle sorunun cevabı bu. Ama ilk on birde ben şans bulabileceğini hani takım kazandığı sürece düşünmüyorum.
Hı hı. Peki şimdi e, Fenerbahçe'yi tamamen kapatmış olalım. Galatasaray diyelim. E, dokuz kişinin sanırım e, gönderilmesi planlanıyor.
Hı hı.
Bu dokuz kişi kim? Kimler gidecek, kimler kalacak?
Şimdi aslında mukavelesi bitenler daha fazla ama tabii gönderilmek istenenler dokuz ya bitiyordu.
Sözleşmeleri bitiyor.
Şimdi Muslera'yı falan saymıyoruz mesela. Yani nasıl olsa kalacak diye.
Peki.
E, ama şimdi tek tek sayarsam Şener gidecek kesin. E, Linnes'le mukavele uzatılmayacak. Belhanda bir şey gidiyor. Yani şimdi dokuz tek tek kimler var? Sekidika kiralıktı. Tekrar dönüşünde Galatasaray takıma döndüğünde tekrar başka bir yere kiralık verilebilir. Birkaç isim daha var. Ee, Falcao iyi bir teklif gelirse satılacak.
Falcao var bu arada.
Şimdi dokuzunu, dokuz rakamına ulaşmaya çalışıyorum kafamda. Totalde on dört gibi bir rakam var Galatasaray'da mukavelesi bitecek ama bunlardan bazıları takımda tutulacak. Linnes olayında bir, yani benim açımdan bir gariplik vardı Galatasaray'da. Şöyle e, Sivas maçında. İrfan Can transferinde Linnes'i takasta takas teklifinde kullandı Galatasaray. Bunu futbolcu biliyor çünkü başkan açıkladı. Mukavelesi bitecek ve siz bu futbolcuyu ilk on birde sahaya sürüyorsunuz. Hani bu futbolcudan nasıl bir verim alabilirsiniz? Aynı şekilde e, hata yaptı zaten Linnes de. Hani bu, bu yüzden hata yaptı demiyorum ama tam konsantrasyonunu hiçbir şekilde veremez. Ya düşünsenize, istenmediğinizi bilerek bir yere gitmek iyi bir şey değil. Yani bir yerde performans sergilemek mümkün değil. Yüzde yüz olmaz yani. Şener zaten biliyor gideceğini. Linnes biliyor. Belhanda uzatılmayacak. O biliyor. E, Sekidika dönecek. Muhtemelen tekrar kiralık gönderilecek. Dört o var. Muslera ile uzatılacak, evet. O, düşünüyorum çok var çünkü Galatasaray'da. Birçoğuyla yollar ayrılacak ama kimler var? O, düşünmek lazım.
Çoğunu saydın aslında hemen hemen.
Feghouli. Evet evet. Feghouli devam ediyor. iki bin yirmi iki Feghouli'ni.
Evet.
Yani Diagne zaten muhtemelen tekrar dönse bile Diagne ile devam edilmeyecek. Onun İngiltere'de kalma durumu var. Ama esas yani önemli olan futbolcular bunlar. Bunlarla devam edilmeyecek. Bambaşka bir kadro olacak. Galatasaray'ın finansal fair play anlaşması sezon sonunda bitiyor. Yani bu da şu demek. Galatasaray çılgınlar gibi transfer yapabilir. Tabii yapar mı bilmiyorum.
Diyorsun.
Onlara bağlı bir şey olacak. Yani U E F A'dan öyle bir şey olabilir. Ya Galatasaray'da durum bu. Galatasaray'da bayağı bir kabuk değişecek sezon sonunda.
O zaman transfer haberlerini konuşuyor olacağız biz de.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Akşam Gazetesi Spor Editörü Tamer Ayeri bizimle birlikteydi. Haftanın futbol başlıklarını değerlendirdi. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.